Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Cenab-ı Mevlam hepinize sağlık, sıhhat versin. Bugün ben ne yapacağım arkadaşlar? Makarna salatası yapacağım. Değişik bir tarif. Umarım sizler de severek izlersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenmenizi bekliyorum. Arkadaşlar sonuna kadar da izlerseniz çok memnun olurum. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Samimi eşinize, dostunuza. Onlara da söyleyebilirsiniz. Bir de beni beğenenleri siz de beğenebilirsiniz. Hani yorum yazdıktan sonra siz kendinizi beğeniyorsunuz ya, benimkileri de beğenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tarifime geçeyim. Su kaynıyor. Hepimiz beraber görelim. Şöyle bakın, bir 5 litre su koydum, kaynıyor. Şimdi buna 4 baharat kaşığı tuz atacağım. 5 baharat kaşığı attım. Makarna olduğu için çekebilir. Şöyle 1 kilo makarnayı içerisine aldım arkadaşlar. Bu burada kaynasın. Şöyle bir demet dereotum var. Bir küçük kaşık nane, bir küçük kaşık da kekik. Şöyle bir dolu çorba kasesi mayonez var. Mayonez. Şöyle 1,5 kilo yoğurdum var. Bu burada pişsin. Bir tane de 400 gram mısırım var. Haşlanmış donuk mısır. Bunun içine ilave edeceğim. Makarna salatası bu da arkadaşlar. Rus salatası değil, makarna salatası. Bunu da sizlerle paylaşayım. Ben tattığım lezzetleri arkadaşlar hep sizlerle paylaşacağım. Hani ben yediğim zaman güzel ise sizlerle de paylaşacağım. Çünkü sizler de ekran karşısında gördüğünüz zaman, yaptığınız zaman bana hak vereceksiniz. Gerçekten de güzel olmuş diyeceksiniz. Burada da fasulye kavurdum. Tabi onu göstermedim. Çünkü geçen de yapmıştım. Fasulye kavurdum. Arkada görmeyen arkadaşlar için başka bir zaman yine o tarifi yapacağım. Bugünkü tarifte de bir değişik farklılık vardı. Değişik yaptım. Çünkü ben hep değişikleri açığım. Değişik yapmaları seviyorum. Kendim yapıyorum, tadına bakıyorum. Sonra da sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenerek izliyorsunuz. Ben buna bir damcı da sıvı yağ damlatacağım. Böyle bir 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ damlattım. Hem parlak oluyor hem de bu Ankara makarna değil, normal makarna. Daha böyle ezilmesin, canlı olsun. Zaten şeyine koymayacağım. Mayonez olduğu için yağ koymayacağım arkadaşlar. Bu da pişsin. Mısırı da aldım makarnanın içerisine.
Bir de bir iki kaynar da mısır burada haşlansın iyice. Dereotları doğradım. Yoğurdun içerisine alıyorum. Şöyle nanesiyle kekiği de mayonezi de. Şöyle iki baharat kaşığı da tuz. Çünkü makarna da tuzuna haşlandı. Çok tuzlu olmasın. Ben bunu iyice özleştireyim. Sarımsak evinizde koyabilirsiniz. Ben koymuyorum. Burası iş yeri olduğu için sarımsak kullanmayacağım. Pişmiş yemeklere koyuyorum da ama böyle şeylere koymuyorum. Tamam. Makarna da 1-2 dakika daha kaynasın. Bu da tamam. Zaten çok ezilmiş şey olmaz buna. Biraz canlı duracak. Pişecek ama çok ezilmeyecek. Makarna bir iki dakika daha kaynasın. Bir te baktım olmuş mu diye, ben bunu iyice çırpayım. Bunu ne kadar özleştirirsek o kadar güzel olur. Hani böyle içinde yoğurt mırık mırık kalmasın. İnşallah arkadaşlarım sizler de yaparsınız, tadına bakarsınız. Değişik tatları yapmanız çok önemli. Mısır da çok yakışıyor. Başka bir zamanda başka şeylerle yapacağım. Karışımlarla. Bu tamam. Bu da 1-2 dakika daha kaynasın. Bu hemen hemen oldu. Suyunu çekti baksana. Bunu ben bir süzeyim. Pişti arkadaşlar. Ben bunun altını kapattım. Bunu süzgeci alayım. Bakın. Üzerine soğuk su koyacağım. O şiresi geçsin.
Bakın süzdüm. Şimdi şöyle bu hamur leğenim zaten. Bunun içerisine aldım. Az serinlendireceğim ki yoğurdu döktüğümüz zaman bu kesilme olmasın arkadaşlar. Bakın ne kadar mis gibi görünüyor vallahi billahi bak. Çok güzel. Umarım sizler de yaparsınız. Mutlaka yoğurt koyduğunuz şeyleri ılık hale getirin, soğutun. Çünkü yoğurdu koyduğun zaman yoğurt böyle çürük çürük oluyor. Yoğurdun özelliği kayboluyor. Onun için ben soğutacağım bunu. Öyle yoğurdu çocuklar çok sever arkadaşlar. Yapın yapın çocuklarınıza yedirin. Hem vitaminli. Çünkü yoğurt giren şey iyidir, demir yapar çocuklar için. Çocuklarınıza bol bol yoğurt yedirin. Hatta kendiniz yapın yoğurdu, onları yedirin. Çok önemli. Az daha bu serinlensin. Biraz bekleyin. Bu serinlendi. Bir 10-15 dakika beklettim. Bakın. Şimdi yoğurdun içerisine alacağım. Bakın arkadaşlar. Şöyle servisini de yapayım. İnşallah denersiniz sizler de. Bu tadı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Kanalımda kalın arkadaşlar. Sonuna kadar izlerseniz çok çok memnun olurum. Tekrar tekrar söylüyorum. Abone olmayan arkadaşlar abone olursa benim için çok önemli. Aboneleriniz, yorumlarınız, izlenmeniz. Yani hemen bakıp geçmeyin arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Yani fazla çekmiyorum, 10 dakika, en fazlası 15 dakika. Fazla da uzatmıyorum. Zaten o kadar olması lazım.
Görüyorsunuz, güzel güzel tariflerle karşınızdayım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın.